Ben bipolarım ya.
Bipolar nedir? Ne değildir? Nasıl teşhis konulur? Nasıl teşhis konmaz? Nasıl ilgilenir? Nasıl ilgilenilmez? Hepsini bulabileceğiniz bir kanal hazırladım.
Ne diyor bu?
Bayağıdır var kanal. Takdirinize sunmuş bulunmaktayım. Bipolar Bozukluk Tarifi kanalın. Bipolar hayatıma girmeden önce çok sıkıcı ve sıradan bir hayatım vardı.
Kur'an'ıma yalan söylüyor.
Delüzyonlar tavan olmamıştı, obsesyonlarım patlamamıştı, halüsinasyon bile görmüyordum. O kadar eğlenceli. O kadar sıkıcı bir hayatım vardı. Bok gibiydi. <laughs> Neyse, şaka bir yana. Bunlar benim hayatıma girdikten sonra hayatım biraz renklendi ama biraz da beni zorladı tabii ki de. Bu zorlukları, bu sıkıntıları, iyi taraflarını, kötü taraflarını, beni odakladığı şeyleri ve
Soyunurum şimdi.
Hayır abla, hayır.
Protesto ediyorum.
Yitirdiğim şeyleri anlattığım videolar çektim. 180'e yakın videom var. İsterseniz takip edebilirsiniz. İstediğiniz yorumu yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi abone olup bana destek olabilirsiniz
Lan gelir misin lütfen?
diye düşünüyorum. Tekrar söylüyorum. Ben Emirhan Yıldız, Bipolar Bozukluk Tarifi kanalındayım. Bu arada bipoların bana çok güzel kattığı bir şey oldu. Şizoafektif tanısı aldığım zamanlarda bir arkadaşım oldu. Adı ne? Belki bilirsiniz. Ali.
Oh yeah man. Oh yeah man.
İşte en yakın arkadaşım. Ya işte böyle bir şey. Sizin var mı arkadaşınız?
Peki size sorsam sizin antidepresanınız nedir?
Hanımefendi, ben deliyim.
Aliş. 6 yaşında. Ona göre.